Aç gözlerini oğlum. Oğlum aç gözlerini yalvarırım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinde Cihan ölmesin diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Hançer gerçekleri söyleyecek mi? Cihan ölecek mi? Beyza'nın yalanı ortaya çıkacak mı? Sıla ne zaman sırları açığa çıkaracak? Mukadder'in hataları ne zaman açığa çıkmış olacak? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Hemen geçelim dizimizin yeni bölümüne. Dizimiz yeni bölümünde heyecan dolu sahneler karşımızda olacak. Cihan olanlara dayanamaz hale gelecek. Zor zamanlar geçirecek. Hançer de bu zor durumun farkında ama bir şey yapamıyor ve bunun için üzülüyor. Hançer gurur bebeğin nerede olduğunu öğrendi ama Cihan'a söylemekten çekiniyor. Çünkü Cihan kendisine kızacağından korkuyor. Cihan baygınlık geçirdiği için hastaneye kaldırılacak. Hançer bebeğin yerini söylemediğine pişman olacak. Beyza'nın baskıları yüzünden Cihan ağır stres altında kalmaya devam edecek. Cihan hatta kalp krizi geçirecek ve hastaneye kaldırılmış olacak. Bu durumda Hançer yine kendisini suçlu hissedecek ve gözyaşlarına boğulacak. Mukadder ve Beyza hastaneye yetişecek ve Hançer'i hastaneden kovacaklar. Böylece Beyza amacına ulaşmış olacak, Cihan'ı tamamen elde edecek. Cihan ve Hançer aşkı sonsuza dek bitmiş olacak. Bu noktada anlaşılan şu ki ne bir D N A testi ne bir katillik ortaya uzun bir zaman çıkmayacak. Beyza konağa Yonca ile beraber dönecek. Yonca süt anne olarak bebeğini büyütecek. Sakin günlerin birinde Garip diziye dahil olacak. Mukadder Garip'i görünce şok geçirecek ve Mukadder yaptığı kötülükler ortaya çıkacak diye çok korkacak. Ama eninde sonunda bu kötülükler ortaya çıkmış olacak. Sıla da Garip de kardeş Cihan'ın, yani Cihan'ın kız kardeşi Sıla, Garip erkek kardeşi olduğunu da açıklayacak. Cihan hayatının şokunu yaşayacak. Annesine olan güveni sarsılınca Engin'in ve Hançer'in ne kadar haklı olduğuna hak veriyor. Cihan, Beyza ve Mukadder'i cezalandıracak. Çünkü bu ikisi yüzünden Cihan'ın Hançer'le kurduğu mutlu evliliği bozulmuş olmuştu. Beyza'ya bu yüzden öfkelenecek. Sonunda Beyza'nın sonu ve mutluluğun başlangıcı olan bölümlerde izleyeceğiz. Sinem de Cihan'a Hançer'in kendisinden hamile kaldığını söyleyecek.
Cihan hayatının bu kez ikinci kez daha şokunu yaşayacak. Cihan Hançer'in yanına koşacak ve Hançer'in hamileliğini son günleri olduğu için ilk başlarda Hançer Cihan'ı affetmek istemeyecek ama sonradan affedecek. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.